Değerli başkanları, geçmiş dönemde önemli görev almış değerli bürokratlarım, hanımefendiler, beyefendiler, değerli öğrenciler, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Ve bu anlamlı, önemli törenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yapılmasını sağlayan, ilk daha talebi götürdüğüm zaman çok olumlu bir şekilde karşılayan, bugün de yurt dışında olan Meclis Başkanımız Sayın İsmail Kahraman Bey'e teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, bu işi bu hale gelmesinde büyük destek sağlayan Daire Başkanlığı'na, Erbay Bey'e ve ekibine, bize destek veren Shell Türkiye Başkanlığı'na ve her zaman bu işleri beraber yaptım. Kendimi de kabul ederlerse meslektaşım dediğim Emniyet Genel Müdürlüğümüzün değerli yetkililerine şükranlarımı arz ediyorum. Bu trafik son derece önemli. Ben otuz beş yıldır bu işle ilgilenen birisiyim. Her tarafında bulunmuşum masanın. Hocalığını yapmışım. Belediyede, Cumhurbaşkanlığımızın başkanlığında daire başkanlığı yapmışım. Daha önce mecliste bulunmuşum. Bu kadar emeğimiz var. En önemli bir özelliğim de ben bu işin acayip bir mağduruyum. Ben üç kazada insanın en yakını kim olabilir? Annesini babasını bir kazada kaybetmiş. Abisi yengesini başka bir kazada kaybetmiş. Başka bir kazada da kuzenini kaybetmiş bir kişi. Şimdi benim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne beşinci aydır geldim ikinci defa. Yani bir ağır sorumluluğum var, ağır bir sorumluluğum var. Ne yapmam lazım benim? Türkiye Büyük Millet Meclisi illaki bir desteği olacak yasal düzenlemelere. İçişleri Bakanlığımızın bir takım çalışmalar yapması lazım. Bu vesileyle de Sayın Efkan Alabey'e de buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Çünkü daha ilk bakan olduğu zaman ertesi gün telefonla aradı. Ben üniversitede hocayım, Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Hocam otobüs kazaları oldu, ne yapalım dedi. Aldım bütün üniversitedeki hocaları götürdüm. Buradaki bürokratlar da şahit. Biz ne gerekirse yapalım. Yani bir şey yok sosyal sorumluluk kapsamında. Bütün A grubu hocaları, İstanbul'daki hocaları bir araya getirdim. Uzmanları getirdim. Bakanlığımıza bir sunum yaptık. Sağ olsun o üç buçuk saat zaman ayırdı. Yani bir bakanla on dakika, on beş dakikadır. Biz ya sizin zamanınızı almayalım dedik. Çok önemsedi. Acayip bir güzel bir şey oldu. Hocalara bir şevk verdi. E sonra tekrar işte bakan seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanaklarına soktu. İşte Mustafa Hoca milletvekili, biz burada bakan, bu kanayan yarada mesafe alacağız. Biz bunlar tutanaklara girdi. Bütün hocaların sorumluluğunu çok katladı. Bakanımız mesela bugün burada o da olmak isterdi ama şunu da ondan paylaşmam lazım. Artık Mustafa Hocam biz burada yetki sahibiyiz. Biz bakan meclise güveniyoruz. Bir takım çalışmaları yapalım. Alınan mesafeler de var o yaptığımızdan bu zamana. Ondan sonra bu güzel sonuçlarla Halkımızın karşısına çıkıp bakanlık olarak şunları yaptık diyelim. O açıdan biz de o bize güveniyor, biz ekibine güveniyoruz. Çok önemli şeyler yapacağız. Ama biz bu toplantıyı bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yapıyoruz. Şimdi son günlerde de kandan filan bahsediliyor. Esas kan, kanayan trafik. Yani nerede ben mesela burada haksızlık olmasın. Sayın muhalefetten, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden, H D P'den var mı bir milletvekili? Hepsine tek varsa Sayın Vekilim çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu kanayan yara hepimizin yarası bahsettim. Çünkü neden burada olmanız önemli? Beraber bir takım düzenlemeler yapacağız. Bazı çalışmalara destek vereceğiz. Sayın Bakanım burada tutanaklarda Ilıcalı'dan bahsederken bir, bir ismini vermeyeyim. Bir grup başkan vekili, bir milletvekili başkanı da görev alamaz. Ya ne alakası var? Biz bunları parayla geçmişte yapmadık ki şimdi yapalım. Ayrıca ben geçmiş dönemde de Sayın Binali Bey'in bir projesini meclis kararı da gerekiyor dediler. Aldı, yaptım. O günkü de C H P'li Ali Bey, Allah gani gani rahmet etsin, meclis başkan vekili de aman hocam benim nöbetçi olduğum zaman bunun sonuçlarını sun dedi. Acayip bilgi gösterdi. E bu kanayan yara hep beraber bu işi çözeceğiz. Şimdi size bu konuda bazı e, özet bilgiler vereceğim ve fazla zamanınızı da almak istemem. Bizim buradaki yaptığımız çalışmalarda e, sizlerle paylaşmam lazım. Yani bir kere en başı bir siyasi otoritenin iktidarıyla, muhalefetiyle işe sahip çıkması lazım. Ya ben şu anda hakikaten biz burada milletvekilleri olarak sahip çıkmazsa, şimdi Ahmet Aydın Bey meclis başkan vekili gelmeseydi ben burada bu rahat konuşmayı yapamazdım. Yani muhakkak meclisin bu işe sahip çıktığının en güzel örneğini gösterdi. Muhalefetten görmek de çok mutlu etti. Zaten biraz sonra konuşacak vekilim bu işin mağduru. Yani biz burada bir farkındalığı meclisten oluşturmamız lazım. Ağır bir sorumluluğumuz var. yetmiş sekiz milyonu temsil ediyoruz. Şimdi bu kazalara ait bazı bilgilere baktığımız zaman bu benim sunumumu bir kitapçık haline getirdik. Bunu size dağıtacağız. Sayfamızda bunu paylaşabiliriz. Ayrıca da bir kitap da hazırladık. Onu da herhalde dağıtacak mıyız kitabımız? Var mı? Hazır mı? Ha bir de kitap hazırladık, standımız var. Yani çok faydalı bir bilgiler var. Burada da gelen kişiler belki az kişi olabilir ama işin duayenleri, yani hep beraber bunu beraber götür. Bakın şimdi Türkiye'deki her şeye rağmen yollarımız yapılıyor. Açıkça bir siyaset yapmıyorum. Son on üç yılda bölünmüş yollarımız oldu. Hava yolunun payı arttı. Ama hala Avrupa Birliği ülkeleriyle karşılaştırdığımızda hem yolcuda hem yükte, yani özellikle de yük taşımacılığında karayolunun payı çok yüksek.
Burada şimdi tekrar baktığımız zaman Şubat ayı sonu itibariyle sürücü sayımız artmış, motorlu araç sayımız artmış. Burada ama bir de bir şeye daha dikkat çekeyim. iki bin on iki ile on beş yıllar arasında bin kişiye düşen araç sayısı Avrupa'daki ülkelere göre çok anormal artıyor. yüzde yüz sekizlik bir artış olmuş. Çünkü onlarda otomobil sahipliği yüksek. Bizde de ekonomik şartlar iyileştikçe artıyor. Artması hem bir bakıma iyi, bir de işte trafik kazaları yönünden daha fazla çalışmayı gerektiriyor. Burada bir baktığımız zaman dünyanın her yerinde trafik kazası oluyor. Sadece Türkiye'de olmuyor. Burada trafik kazalarının Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ölümlerdeki payını görüyorsunuz. Yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin kişi ölüyor. elli milyondan fazla kişi yaralanıyor. Bunun bakın ekonomiye maliyeti beş yüz on sekiz milyar dolar. Yine emniyetin yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Bey iki bin on üç rakamlarına göre Türkiye'deki maliyeti yirmi üç milyar. Ya yirmi üç milyar bir köprü, üçüncü Boğaz Köprüsü ortasından raylı sistem geçiyor. iki buçuk milyar dolar. Kazaların Türkiye'deki yıllık maliyeti yirmi üç milyar. Yani bunlar size konunun önemini veriyor. Şimdi burada baktığımız zaman taşıt kilometre, milyon taşıt kilometreye bağlı olarak kaza sayılarını en iyi ifade eden uluslararası standart yüz milyon taşıt kilometreye düşen ölü sayısı. iki bin üçte bakın beş yetmiş ikiymiş. Yani burada iki bin on dörtte iki on yediye düşmüş. Yani bunun siyaseti yok. Yani bu teknik bir rakam. Acayip azalmış. Nereden azalmış bu? Bölünmüş yollar artınca üç kat daha bölünmüş yol koymuşuz. Ee, şehirler arası yollarda kafa kafaya çarpma en önemli ölüm nedeni. E, bu rakamı düşürmüş. Diğer taraftan hava yolunun payı artmış. Yani yüzde altmış ikilik bir azalma sağlamış ki bu manada da yapanlardan Allah razı olsun diyorum. Ha, bunlar yapılmış iş çözülmüş mü? İşte son yine TÜİK ve E G M rakamlarına göre yine kazalarda artışlarımız var. İşte kazanın şekli değişmiş, kafa kafaya çarpmamış, arkadan çarpmış, hız artmış. İşte bunların nedenlerine geçeceğiz. Yani kaza sayılarındaki artışları görüyoruz. Ölümlü ve yaralanmalı kazalardaki kusur oranlarına baktığımız zaman biraz önceki videolarda da, daha önce yapılan sunumda da görüldü. İnsan olarak ya sürücü olarak yoldayız, ya yolcu ya yaya olarak yoldayız. Bunların ortalaması değerli katılımcılar yüzde doksan sekiz. Hatayı biz yapıyoruz. yüzde doksan sekiz hata yapıyoruz. Buradaki işte yolun kusuru, belki ilk başta trafik polisimiz yol kusurunu çözemez. Bu manada da Emniyet Genel Müdürlüğü ile çalışacağız. Niye yol kusuru daha az çıkıyor? Gerçek değer çıksın, ne yapabiliriz? Eğitim, kısa sertifikalı eğitim mi olur? Üniversitelerde bölüm mü olur? Ne yapabiliriz? YÖK'le, emniyetle bunları çalışmamız lazım. Bunları görüyorsun. Araçtaki kusurlar az, yoldaki az ama şey az. Şimdi bu bize ait bir özgün çalışma. Bu Sayın Efkan Ala Bey'in bizden istediği çalışmada. Bakın uygulanan trafik cezalarının dağılımına göre bir değerlendirme yaptık. Oraya bir yıldız attık. Buradaki iki bin ondaki, iki bin on ikideki en önemli şey hız.
Yani hız ya ceza yediriyor, yakalanırsa, yakalanmazsa hiç değerlendirme şansı olmuyor. Doğrudan doğruya bu hız bizi ölüme götürüyor. Yani buradaki paylarını görüyorsunuz. Bunun mutlak surette bu hız konusuna bir açıklık getirmek lazım. Şimdi bir bakın, yaya ve sürücü olarak işte çarptığınız zaman fiziksel bir kural, matematiksel bir şey. İşte hız, hızınız belli bir oranda arttıkça ölme olasılığınız yüzde yüze çıkmış oluyor. Biraz önce de yine yapılan sunumda gösterdi. seksen kilometreden yüz otuz altı kilometreye çıkmasının kaza riski, ölüm riskinin kaç kat arttığını görüyorsunuz. Burada bakın, bunu en çok mesela burada değerli medyaya da ilgisine teşekkür ediyorum. Medyanın en çok ilgisini çeken şu, işte buradaki hız otuz kilometre saat demek, birinci kattan atlamak demek. Yani orada bir çarpışma anında. İşte elli kilometre saati buradaki öğrenciler, bak kafanızda bunu tutun. Babanız, anneniz, ablanız araba kullandığında kilometreye bakın. Bu şeyi hatırlayın, onları uyarın. yetmiş kilometre saatte sanki altıncı kattan atlıyoruz. İşte yüz on kilometrede on beşinci kattan. Kim atlamak ister? Ama şu ibreye basıyoruz. Ya bir şey olmaz. Oluyor işte. Biraz sonra vereceğim sayıları, kaç kişi hayatını kaybediyor. Şimdi burada yapılan bazı anketlerin sonuçları var. Biz bu anketleri de değerli genel müdürüm bunu üniversite olarak yapmıştık. Buradaki anketin çarpıcı şeyi şu, güçlü bir denetim gerekiyor. Güçlü denetim yaptığımız zaman aracını, bakın trafik denetiminin güçlendiği zaman özel aracından vazgeçiyor kullanmaktan. Ya bir daha cezayla bilmem neyle mi uğraşacağım? Bu yüzde on altı, bu da sıkışıklık için çok önemli. İstanbul trafiğinde değerli başkanım yüzde otuz azaltsak akıcı hale gelecek. Yani güçlü denetim hem buradaki sıkışıklığa hem trafik güvenliğine büyük bir katkı sağlıyor. Buradaki rakamları gör. Biz bir yine bir öğrencimiz için bir o şeyde e, halde bir şey yaptırdık. Anket yaptırdı. Koşulsuz uyarım diyor. Trafik kurallarına genel uyum görüyorsunuz. Yani uymuyor, yani yüzde doksana yakın oranda korkutucu düzeyde uymam diyor. Ama bu anketlerle çok zamanınızı almayayım. Caydırıcı, sıkıcı, yani ceza, işte ceza caydırıcı olmak olursa anlamlı. Böyle bir şey olursa da biraz sonraki ankette görüyorsunuz. Radar uygulamalarının yoğun olduğu yerlerde ne zaman, her zaman uyarım diyor. Yani radarı görüyor, orada uyuyor. İşte önemli olan, demek ki kendi başına bıraktığım zaman uymuyor. Kazalarda da insan faktörü yüzde doksan sekiz bundan örtüşüyor. İşte biz bunun üzerinden gitmemiz lazım. Şimdi trafik kazalarındaki temel problemlere baktığım zaman Avrupa Birliği'ni son zamanlar çok kullanıyoruz şu vize serbestiyesinde de. E ama bu kazalarda hakikaten baktığımız zaman bakın kaç tane Avrupa Birliği ülkesi, yirmi sekiz ülke, Türkiye, kazalar bizde artıyor, onlar da azalıyor. E ne yapmışlar yani bizden farklı? Çok mu bizden daha zekiler? Daha bizim yapamadığımız şeylerde bir yetenekleri mi var? Asla.
Ya işte bu tablo onu gösteriyor. İşte aşırı hızdan bu kadar kişiyi kaybediyoruz ölümlü yaralanmalarda. Hatalı sollanma, bak onun hatalı sollama bölünmüş yollarla beraber payı düşmüş oluyor. Alkollü araç kullanıyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi? Ters yöne giriyoruz. Ya orada girilmez var ya, trafik beni görmez diyor. Giriyorsun, kafa kafaya geldiğin an hayatını kaybediyorsun. Burada da bu trafik istatistiklerini paylaşmak istedim. Biz bir de Avrupa Birliği mesela aşırı hızı affetmiyor. Yazmış olduğu cezalara bakıyorsunuz, Türkiye'ye bakıyorsunuz. Hollanda'ya göre bir bölü otuz biriyiz. O zaman Sayın Emniyet Genel Müdürüm ne gerekiyor? Bizim eleman sayımız az, birçok önemli işleriniz var, güvenlik işiniz var. Güneydoğu'ya eleman gönderiyorsunuz. Allah razı olsun, şehitlerimize de bu vesileyle gani gani Allah rahmet etsin. E demek ki biz denetim konusunda da teknolojiyi kullanacağız veyahut da Emniyet Genel Müdürlüğü'nde trafiği yeniden yapılandıracağız. Yani ileride böyle bir tekliflerimiz olacak. Muhalefetin de desteğiyle bunları siyasete yok bu işin. Can. Bunları çıkarmamız lazım. Şimdi burada global trafik güvenliğinin on yıllık eylem planı var. Beni en çok bu rahatsız ediyor. Ülkem iki bin on yılında Moskova Deklarasyonu'na imza atmış. Demiş ki arkadaş iki bin yirmide ölümlü kazaları yüzde elli azaltacağım. E şimdi iki bin on altıda dört yıl kalmış. Nasıl azaltacağız? Artıyor da. Yani ne yapmamız lazım? Otomotiv sektörü güçlü, yeni otomobiller çıkıyor. Yollarımızın standardı artıyor. Nasıl yapacağız? Muhakkak bir takım şeyler yapmamız lazım. Şimdi çözüm önerileri olarak ben Sayın Bakanlığıma sundum. Bu çözüm önerilerini burada anlatmıyorum. Ta Efkan Bey'in ilk İçişleri Bakanlığı olduğu zaman da sunup emniyette başlayan bir çalışmanın sonucudur. Dedim ki yani biz de yeniden keşfetmedik bunu. İşte trafik denetimini güvenlik açısından güçlendirelim dedim. Birinci çalışmamız bu. Teknolojik imkanları en iyi kullanalım. İkincisi eğitim, bilinçlendirme, farkındalık. Bu da bunun bir önemli sonucu. Bu mecliste yaptığımız medya vasıtasıyla burada bir farkındalık olacak. Bu çocuklar, öğrencilerimiz burada anlatılanları hiçbir zaman unutmayacak. Yeri geldiğinde kullanacak bu bilgiler. İdari ve yasal düzenleme. Üç başlık. Bunu biz Emniyet Genel Müdürlüğü ile, İçişleri Bakanlığı olarak mecliste, iktidarı, muhalefetiyle yaparsak bu dönem çok önemli bir mesafe almış oluruz. Açık net söyleyeyim. Şimdi teknoloji kullanımında sizin çok kıymetli zamanınızı almamak için bunu ben şöyle izah ediyorum. Uçak bir ulaşım aracı mı? Evet. Otomobil bir ulaşım aracı mı? Evet. Otobüs. Ya uçakta kullandığım teknolojiyi Allah rızası için otomobilde de kullanayım, otobüste de kullanayım. Örnek, bir türbülans olduğu zaman hostes hemen ya kemerlerinizi bağlayın diyor. E otobüste biz keskin viraja girdiği zaman biraz sonra kaza kara noktalar göstereceğim. Orada ben niye bunu uyarmayayım? Aynı teknoloji var.
Niye kemeri bağlatmayayım? Niye hızı yedi yirmi dört denetleyecek bir sistemler yok mu? Onları kullanayım da sadece şoför ezberliyor, radar nerede? Orada basıyor şeye, frene, hızı azaltıp geçiyor, cezadan kurtuluyor. Yine devam. Şimdi bakın hemen şimdi burada o kadar çok şeyler var ki efendim takograf var, dijital harita uygulamaları var, araç takip sistemi var, navigasyon var. Hepsi acayip teknoloji. İşte bunu emniyette yaptığımız projede bunları birleştirip burada bu biraz sonra söylediğimiz şeyleri yapalım. Ben bu vesileyle de Karayolu Güvenliği Strateji Eşgüdüm Kurulu'nda bizim sunduğumuz İ U S interaktif uyarı sistemi oy birliğiyle kabul edildi. Orada üyelerini görüyorsunuz. Çok sayıda müsteşar genel müdürden oluşuyor. Yani sunduğum proje o günkü tarih itibariyle Sayın Genel Müdürüm kurul kararı almış. Ben bunun bakanımıza da meclise de güvenerek takipçisiyim. Bunu mutlak surette sonuca götürmemiz lazım. İşte bu kararı, kararın ilgili kurullara neler yapılması gerektiği bildirilmiş. Bunun için bu yüzde elli azaltmakta madem hedeflemişiz, işte bundan daha iyi proje mi var? Gelin beraber yapalım. Projenin amaçları çok zamanınızı almamak için ölümlü kazaları azaltacak, hız konusunda, buradaki gerekli uyarıların verilmesi konusunda son derece önemli. Bu interaktif uyarı sistemi tamamen bizim e, akademisyen arkadaşların mevcut bir teknoloji, yeni bir buluş da değil, birçok bir buluş yapmadık. Bunu gören, duyan da Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bende de böyle bir sistem var diye koştu. Biz burada bir teknolojiyi uygulamaya sokmaya çalışıyoruz. Şoförler Federasyonu Başkanım size de çok iş düşüyor. Burada uygulamalarda üyeleriniz bize çok destek verdiler. Bu vesileyle de teşekkür edeyim. Şimdi buradaki sistem şu, interaktif uyarı sistemi üç bileşen. Bunların böyle ayrıntısını anlatacak değilim. Donanım, haberleşme, veri merkezi var. Bakın karayollarındaki yol bilgilerini alacağız. Ee, şeydeki meteorolojik şartları alacağız. Kar buz oluyor, yolda gizli buzlanma oluyor. Bunu duyuramıyorum, bunu duyuracağım. Kaza oluyor, bir yeni kazaya neden oluyor. Emniyetten ve jandarmadan aldığım bilgileri şu yüksek teknolojiyle otobüse, kamyonete, otomobile bildireceğim. Tedbirini alacak adam yani. Bu kadar basit. İşte bakın şu karayollarının e, haritasından aldık. Ülkemizdeki kaza kara noktalar. Ya şurada kaza kara noktaları görüyoruz. Göz göre göre, göz göre göre mesela bu kara noktayı görüyoruz. Adam bunu bilemeyebilir işte. Buradaki çoğu ilkokul mezunu, yani ağır taşıtları kullanan, işte Malatya'daki o kara noktaya girdiği an araca uyarıyı vereceğim. Diyeceğim burada böyle bir şey var, dikkat et. Otobüste ise kemerlerin bağlanmasını sağlanacağım. Hızın düşmesini sağlayacağım. Hızı yedi yirmi dört ölçeceğim. Uyarıları vereceğim. İstersen polisle karşı karşıya getireceğim. İstersen e-tebligat yapacağım. Böyle bir sistem. Buna ait işte teknolojik şeyi hızlı geçeyim. Şurada mesela bir örnek veren.
Kaza kara noktasına yaklaşmaktasınız.
Bakın bu uyarıyı veriyoruz.
Lütfen dikkat ediniz.
Biz bunu yap,
Seyir etmekte olduğunuz yol üzerinde trafik kazası olmuştur. Lütfen dikkat ediniz.
bunu veriyorum yani. Hiçbir yeni keşfetmeye gerek yok bugünkü sistemde. Ama şu anda bunu vermiyorum. Bir kaza oldu diyelim İstanbul'da. Üç tane alternatif yol yok var. En azından üç saat yollarda beklettim. Verdiğim an alternatif yol kullanır. Yeni bir kazaya neden olmaz. Ya bunları çok rahatlıkla G S M operatörleri vasıtasıyla başka teknolojik imkanlarla verebiliriz. Biz bunun ait, buna ait bir takım örneklemeler yaptık, kullandık.
Kaza kare noktasına yaklaşmaktasınız. Lütfen dikkat ediniz.
Araçta bu yazılımı gerçekleştirdik, kullandık. Otobüslerde isterseniz emniyetimiz, İçişleri Bakanlığımızla yaptığımız görüşmeler, ekrandan bu bilgileri verebiliriz. Her otobüslerde böyle imkanlar var, uçaktan bir farkı yok. Buzlanmayla ilgili bir şey verebiliriz. İstanbul Belediyesi mesela bunları tespit ediyor, S M S'le gönderiyor ama görevlilere gönderiyor. Biz diyoruz ki yolu kullananlara gönderelim, büyük bir fayda sağlayalım. Şimdi bu yani teknolojiyi kullandığımız an o iki bin yirmi hedefine yaklaşacağız. Bu yönde Emniyet Genel Müdürlüğümüzün daha fazla bize desteğine ihtiyacımız var. Diğer sivil toplum kuruluşlarının desteğine ihtiyacımız var. Eğitim konusunda da bizim madem kazalarda yüzde doksan sekiz insan hatası, demek ki bir eğitimde bir sıkıntımız var. Daha kalıcı bir bilinç oluşturmamız lazım. Bunu ne yapmamız lazım? Ülke genelinde ilkokul çocuğuna, ortaokula, üniversite öğrencisine neler yapmamız lazım? İşte kamu spotları mı hazırlayacağız? Billboardlarda mı vereceğiz? Daha farklı eğitimler mi yapacağız? Türkiye'nin şu anda Sayın Meclis Başkan Vekilim trafik öğretmeni mesleği tanımlanmamış. Trafik dersi zorunlu olsa trafik dersini verecek yok. Yani YÖK'e görev düşüyor, üniversiteye görev düşüyor. Okullarda bu gençler, ilkokul öğrencisi, ilköğretim aldıkları dersin saati çok az. Eğitim ne kadar etkileyici. Bunların hepsini gözden geçirmek lazım. Ben bir şey daha yaptım İstanbul'da, üniversitede. Bütün üniversitedeki gençlere uzaktan eğitimle trafik dersi verdim. Kendi fari, yani bölümümde notları hazırladım. İstanbul Valiliğine başvurdum. Dedim ki bu dersi bütün üniversitelere koyun sosyal sorumluluk kapsamında bedava vereceğiz. Yazdı İstanbul Valiliği, bir tane üniversiteden cevap gelmedi. Sadece Bahçeşehir'de verdik. Demek ki bunlar istekle değil, zorunlu hale getirmenin yollarına bakmamız lazım. İdari ve yasal düzenlemeler üçüncü kısmı. Burada Emniyet Genel Müdürlüğümüz bir tasarı hazırladı geçmiş dönem. Şimdi burada iktidarıyla, muhalefetiyle, teknolojinin geldiği noktayla tekrar bunları bir gözden geçirelim. Buradaki inşallah şu anda da bazı Gündemi Türkiye'nin şu anda bir iki haftalık çok yoğun. Ondan sonra hemen meclise getirelim, konuşalım. Buradaki gibi toplantılar yapalım. Ben ilk dönemde Sayın Vekilim, ulaştırmayla ilgili toplantılarda tüm vekilleri çağırıp anlatıyordum. Komisyonlardan hep oy birliğiyle geçiyordu. Çünkü hepimiz için önemli bu. Biz de bu kadar bu emeği vermişiz ülkemize fayda için. O açıdan ben burada iyi düzenlemeler, bu, e, bunları da hızlıca geçiyorum. İşte e, İ U S uygulamalarına ait bir takım düzenlemeler olacak. İşte o sistemi oluştururken mevcut alt yapılarını birleştirmede bir takım düzenlemeler olacak. Bunları da burada saydım. E, kaskoda, sigortada bir takım şeyler, teknik araç muayenesinde. Bunlara ait de bir takım bilgileri verdim. Ve burada bu bilgileri yaparken ben kendim bir şey keşfetmiyorum. Çok sayıda karayollarının, emniyetin, Avrupa'daki değerli çalışmaların, değerli hocalarımız, sivil toplumun çalışmalarından yararlanarak bu projeleri gerçekleştiriyoruz. Ve bu projelerin sonucunda diyoruz ki inşallah bu kanayan yaramıza, ben şimdi bugün umutlandım, iyi ki bu toplantıyı yapmışız, buradaki şu topluluğu gördüm ve önemli mesafe alacağımıza inanıyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinizi saygılarımla selamlıyorum diyorum. İşte trafikte engelli kalmayalım diyoruz, bunun sloganı bu. Engelleri de inşallah hep birlikte aşacağız diyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Ilıcalı'ya konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.